Animasyon mu okusam, grafik mi diye düşünüyorsan büyük ihtimalle çevrende şu lafı duymuşsundur: O işler bitti, iş bulamazsın. <laughs> Kötü haber şu ki bu her meslek için geçerli. Mühendis de olsan, hukukçu da olsan herkes için aynı risk var. Çünkü yapay zeka yükseliyor. Ben fen lisesi mezunuyum. iki bin onda güzel sanatlara gitmeden önce de aynı muhabbet vardı, emin ol. Gerçek şu ki artık komple üretim biçimi değişiyor. Çizim yapmak bitmiyor ama dijitalleşmeyle birlikte buna olan talep şekli değişiyor. Kalemin bir yüzeye iz bıraktığı o üretim biçimi artık geri planda kalıyor. Ve maalesef üniversiteler de bu dönüşüme çok iyi ayak uyduramıyor. Sadece Türkiye'de değil bu arada. Tüm dünyada böyle. Yani hangi bölüme gidersen git diplomanı alıp işsiz kalabilirsin. Ama üniversitedeki o dört yıl senin için çok büyük bir fırsat. Herkes seni okuyor diye rahat bırakıyor. Bu zamanı doğru kullanırsan, network yaparsan, festivallere katılırsan, game jam'lere girersen, üretir, görünür olursan daha ikinci sınıfta bile iş bulabilirsin. Çok ciddiyim. Madem her yol zor, o zaman bari sevdiğin yolda zorlan. Çünkü sevdiğin yolda yürürken düşsen bile kalkacak motivasyon olur. Bu video sana iyi geldiyse beğenip paylaş ki bu ikilemi yaşayan başka birine de ulaşsın. Buna devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kal.